Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yanımda Mevlüt var. Mevlüt.
Hoş bulduk.
Ee, Mevlüt bana görev verecek, yapamazsam cezaları da olacak ama paralı değil. Ee, arkadaşlar mesela atıyorum ki Barley ile ama Brock'la dört kişi kes. Kesemezsen Rosa'yla beş kupa düş falan. Öyle, öyle şeyler. Neyse Mevlüt görevi var.
Hemen bir saniye. Bu karakterlerine bakmam lazım. Hmm, ne verebiliriz? Hmm, Bull'le üç kişi kesemezsen e, neydi? Buran kupasını düşür.
Aga. Bunu üç kişi kesemezsin.
Evet.
Abi bu, biz boku yedik ya. üç kişi zor keseriz. Neyse. Arkadaşlar bu arada serinin devamı için beş beş like yapın. E, yeter, serinin devamı ondan sonra gelecek. Bu benim adamın nereye gitmem lazım? Gel. Tamamdır adamım bir. Sen susar bu arada kanka.
Tamam. Bir mi oldu?
Hı, bir.
Tamam.
Bu ne?
Bir. Ben almazsam seni alır yalnız. Oraya onu salmamam lazım. Tamam, onu alırsan
Hı hı, şu enerji içeceğini kaybedersem geldi. Ya tamam ya, kaç kupa düşeyim? Aa, kupa hiç söylemedin.
evet.
<laughs> Büyük kupa düşerim işte, altı vurup. Brock'le kupa düşerim. Serinin adı ne olsun şu anda? Serinin adına hiç karar vermedim.
Dur.
Cezalı oyun mu olsa ne olsa? Kesme lan beni. Arkadaşlar bu arada bro maxladım. Onu da söylemeyi unutmayalım. Ee, dün maxladım. Max molo fıçı fıçı o yaptım. Çok komikti değil mi? Evet. Ha ha ha.
Ama bu arada haberin olsun, kupa düşeceğim. Kupa artı almayacaksın, haberin olsun.
Tamam. Altıncı, altıncı olmayı bekliyorum.
Şimdi biraz sonra seni adam sekizinci yapacak.
Kesemezsin demezsin ki. Demek
Bak bunu da öğrettin iyi oldu. Biraz sonra tamam.
altı olmayacaksın.
Ay biraz sonra arayayım. Çok büyük bir görev vereceğim. Kesin yapamayacağım.
Abi güzel ver ama ha. Dandik verme.
Tamam.
Hadi abi bir kişi daha kesilsin. Aha. Beni öldürün lan. Öldür beni, öldür. Ya beni öldür dedim. Neyse bir dahakine düşerim. Ama bir kupa düşmeye çalıştık ama düşemedik.
Evet. Evet, tekrar şimdi bir kere daha gir.
Abi çok uzun sürer. Videonun en sonunda süre düşeyim kanka.
Tamam. Şimdi Mortis ile bir kill alamazsan
Alırım aga ben. Ne ama?
hmm, şey, Shelly'ye on kupa düş.
Ne? Shelly'nin kupası. Tamam. Tamam, silah maçımıza girelim.
Mortis'le aga bir tane Dynamike geldim. Bir yere pusarım.
Yazık ya, oha lan. İşin zor. Onu alırsın ya. O malı. O değil de adam sana sıksa ölür de işte. Mal.
Tamam.
Sıkamıyor ki dingil. Ay şaka yaptım.
Aha o benim.
Ay.
Aldım.
Helal.
İşte bu. Bir de artık kupa alayım. Öyle olacak. Uzun sürmesin.
Ben herkese de video uzun sürmesin.
Kesileyim mi?
Hı, hemen gidiyor.
Ama zaten boş ver.
Bir kere de şeyine bastı. Oh tamam.
Tamamdır. Aga herkes de pusuyormuş ya. Tamamdır.
Evet şimdi bir diğer görevimize geçelim.
Ney?
Hemen, hemen karakterlerine bakmak istiyorum. Ee, Dynamike ile iki kill alamazsan bir saniye.
Tam da aklımdan geçiyor şey.
Ee, on sekiz kupa düştüm lan.
Benim mi?
Şu şeyini.
Lan. Tamam. Dynamike'le iki kişi keseceğim.
Hı hı.
Ben nasıl yapayım ya? Çok konuşuyor oynuyorum Dynamike.
Ben de onu bildiğim için. Şimdi onu bana verecek, ben onu üç kişi alırım. Aa bak Poco'yu alabilir. Of nasıl kasıyor.
Ben aldım.
Bir. Tamam son kill alışım olacak gibi. Helal tamam şimdi ölebilirsin.
Aha aldım. Dur şuna şöyle bir şunu da şöyle alayım. Alamadım ama olsun ama artıdayım.
Tamam zaten şu an her türlü artıdasın. Bu arada çok ballısın ya. Ya da çok kollusun ne diyeyim.
Abi ballıyım ballı. Abi şey iki tane şey geldi abi. Kesebileceğim adam. Rico'yla şey.
Tamam şimdi bir tane daha mı görev vereyim?
Hı hı.
Sonra en sonunda da
Video beş dakika. Daha var. altı dakika olmuş şimdi.
tamam ha. İyi ya kupa, kupa kasıyor.
Kanka farklı bir şey de verebilirsin.
Hı, dur bir saniye. Aa şimdi aklıma geldi.
Değişik bir görev olsun arkadaşlar. Savaş topunda e, Frank'le iki kere şeyi kıramazsan, hani kırıyorduk ya biz.
Hı.
Ultini kıramazsan e, bu sefer on kupa düş.
Tamam. Nereyi kıramazsam abi?
Frank'la. Ya şey, hani şuralar var ya rakibi.
Hı.
Oralarına ad, kendi takım.
Kalenin direklerinde mi?
Evet.
Hı hı.
Öyle bir denk getirmen lazım.
Tamam. Olmuş. Benim abi ilk bir ulti kasmam lazım.
Evet.
Adam kesmek benim. Aha. Abi senin ağzına ultiyi çakarım da işte. Çakamıyorum da. Abi bak bir yandan kupada düşeceğiz ha.
Yani bunu bu yetmedi, bir on kupa daha düşeceksin eğer bunu kaybederseniz.
Ah.
Oha.
Ya vallahi.
Neyse, video uğruna katlanacaksın. Yapacak bir şey yok. Oğlum birden on bin gördüm ya. Şaka gibi. Neyse.
Aga benim size vurmak değil şu amacım.
Kırarsan abi şurayı. Bak şu üçünü denk getireceğim.
Aga.
Ah.
Tamam abi ben gene ultimi.
İki tane kaldı.
Allah'ım inşallah bir gol daha yemeden yaparız.
O zaman sen şu an basman lazım. Şu an sen basman lazım. Helal. Şu an senin hedefini ne biliyorsun. Abi ay, az önce söylüyorum. Evet abi. At. At abi. At. Ben de niye seni tutuyorsun?
İşte bu.
Tüh be.
Yaptım abi.
Şimdi öleceğiniz, ay, büyük ihtimal kaybedeceğiniz.
Hadi abi bir daha.
Ben daha vereyim mi? Bitireceğim videoyu.
Bir dakika. Bir daha var. Hı hı.
Ay atıyordu. Büyük ihtimal adamlar bir sıfır alacak gibi. Hadi abi, o kadar yeri kırdınız. Kırdın daha doğrusu. Atın da. Ya mal ya.
Ya.
Ah be oğlum, onu şimdi var şurayı kırarken yapacaktın ya mal. Abi ya.
Mal mal oynuyor işte.
Kanka bak mesela şöyle diyebilirsin ha. Mesela Frank'le beş kere mesela atıyorum ki Frank'le üç kere ulti dolduramazsan şunda şu, şu kadar kupa düş.
Tamam. Oha. Yiyem yeşilsiniz. Evet. Kupa düştünüz. Şimdi bir saniye alayım. Son şeyimiz, challenge'ımızı mı söyleyeceğiz?
Hı hı.
Tamam.
Ama cezası bu sefer farklı var. Kupa değil.
Ee, tamam. Hı. Bir saniye. Dynamite iki kere ultini dolduramazsan elmas kapmacada. Hmm, ne yapsan ne yapsan. Dur bakayım. O kadar da özen göstermişsin.
Kupa yapamam.
Kupa yapmayacağım. Ee, bir saniye, ne yapsak ne yapsak.
Ne yapacaksın abi?
Ee, bunlar kupa düş yoksa e, görev bitti ki.
Mesela atıyorum ki ee, ne bileyim işte şu ne bileyim ya işte bir şeyler var. Mesela kulüp klanını dağıt.
Olabilir.
Klana ben malım yaz.
Ha, olabilir, tamam bak.
Mesela.
Eğer bunu dediğim gibi iki ultini dolduramazsan klana ben malım, ben gerizekalıyım yani.
Tamam.
Ama büyük harflerle.
Tamam. Yapamayacağımdan eminim.
Bu arada iki tane atıcı gelmiş, bir tane de şey gelmiş yani. Bunu almanız zor.
Kanka benim size vurmam lazım. Mortis sen vurma, sen biraz ben vursam. Neyse abi ya. Sabah elmas kapmaca benim avantajıma gider. Bir tanesi de denk gelir de o nasıl beş canlı sıyrılıyor? O nasıl beş canlı sıyrılıyor? Öyle vurdum. Ne oldu, olmuyor.
Hadi.
Ne lan? Ya bu dolmuyor abi, dolmuyor. Biz kazanacağız ya. Aha bir. Hadi bakalım hemen attım şöyle. Aha üç kere vurdum abi ben ona.
Oy.
Üç kere vurdum.
Evet.
Hadi bakalım. Ultimin dolmasına yarım var. Abi siz elmasları almasanız ah çok iyi oldu bak. Ana. Allah'ım geber inşallah geber. Sen geber abi. Siz vurun vurun. Vurun. Vurun.
Abi hadi. Ya yapa. Abi gir.
Yes.
Abi normal maçta olsa gerizekalı adamın önüne boru gibi dikilir, bu pro çıktı. Abi ben istemiyorum ya. Ben gerizekalıyım ben bunu. Oğlum bayağı uzamış video. Neyse.
Bunu fark etmedim. Küçük olsun. Hmm. Hı.
Ben malım.
Video yaz da şimdi dalga geçmesinler. Ya bir de şey yaz var.
Ama ne yapacağım? Ne?
Sonra bir de paranın içinde şey yaz. Video yaz da. Karşılaşmasınlar.
Ya boş ver. Ben daha sonra telafi ederim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir ve bay bay.